Selamun aleyküm. Damla'nın Kokoş Atölyesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere denizci bebek battaniyesi hakkında bilgi vermek istiyorum. Şöyle göstereyim. Bakınız, 5 parçasını işledim ben. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Bu da 6. parçam. Şimdi daha önceden kanalımda kalpli popcornlu battaniyeyi göstermiştim. Detaylı bir şekilde anlattım. Birinci sırası, ikinci sırası, üçüncü sırası diye. Şimdi bunları da detaylı çok anlatmayacağım. Çünkü işlemeyi bildikten sonra sadece sayıları bilip artık işleyeceksiniz. Daha kolay olacak. Şöyle motiflerimi göstereyim. Yani daha doğrusu motifler hakkındaki sayıları göstermek istiyorum. Bakın, gemici battaniyesinin yelken motifi, yani bakın şu yelkenin sayılarını veriyorum sizlere. Bakın 32 zincir çekiyoruz ve 31 tane sık dolgu yapıyoruz. 3 sıra örüyoruz. Bu şu demek. Bakın. Şimdi 1, 2, 3 sıra. Bakın hatta şöyle tam detaylı şurada göstereyim. Bakın. Biraz daha belirgin olur saks mavisinde. Bakın 3 sıra sık dolguyu yaptık. Bu o demek 32 zincir çekip. Birinci sırayı şöyle başlıyoruz. 9 sık dolgu 7 popcorn. Yani 9 sık dolguyu yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane popcornumu yaptım. Kalanını sık iğne örüyorum şurayı. Şimdi bir üst sırada ön tarafta düz bir şekilde örüyorduk. Her bir boşluğa bir adet sık dolgu batıyorduk. İkincisinde 7 sık dolgu, bir popcorn. Ortasını örüyoruz ki sonda 8 sık dolgu kalana kadar. Bunun da 8'in bir yanına, yani 8. zincire, sondan 8. zincire bir popcorn yapıyoruz. Daha sonra kalan 7 sık dolguyu işliyoruz. Şimdi bakın bu ikinci sıra, yani şurası oluyor. Şimdi bunu böyle bilen arkadaşlar hemen anlayacak. Kalpli popcorn battaniyemi izlemenizi tavsiye ederim. Orada detaylı anlatmıştım dediğim gibi. Burada sayılarını verip popcorn modelleri yerleştirmeyi size göstereceğim sayılara göre. Şöyle yelken motifini yakınlaştırıyorum. Siz de ekran resmi alın. Daha sonra bakın çapa motifi var. Çapada bu oluyor. Bakın çapa motifimiz. Çapada bu şekilde 7 sıra 31 tane sık dolgu örüyoruz. Daha sonra birinci sıra 10 sık dolgu yapıp 6 popcorn. Devamını yazmadım. Kalanı zaten sık iğne oluyor. İkinci sıramız bu şekilde. Şöyle yaklaştırayım. Alın.
Bir de çarpı motifim var. Bakın bunu da yakınlaştırayım. Ekran resmini alın. Çarpı da şu oluyor. Bakın çarpı motifim. Şimdi ben bakın çapayı yaptım. Çarpıyı yaptım. Şimdi yelken motifindeyim. Yani buradayım. Bakın. Şimdi zaten üstüne çıkıyorum. Dolayısıyla zincir çekmiyorum. Üst üste işliyoruz. Ne yaptım? 3 sıra 31 sık dolgu yapıyoruz. O da şu demek. Bakın 1, 2, 1, 2, 3 sıra bakın. 3 sıra 31 tane sık dolgumu yaptım. Şimdi birinci sıradayım. Birinci sıra bana bakın ne diyor? 9 tane sık dolgu yap, 7 tane popcorn işle. Bakın kalanını yazmadım. Bu şu demek. Kalanı da sık dolgu zaten. O yüzden gerek görüp yazmadım. Yapalım birlikte 9 sık iğne, 7 tane popcorn yapalım. Yani motif bu şekilde ilerliyor. Zaten motifin önünde sadece sık dolgu işliyorsunuz. Motifi her zaman arkaya kuruyorduk. Bunu kalpli popcorn battaniyemde söylemiştim. Hava çok güzel, yağmurlu. Balkonumda örerek devam etmek istedim. Birlikte yapalım. Şimdi bakın motifi kuruyoruz artık. 9 tane sık dolgu işliyorum. 1. Şöyle yakınlaştırayım. Bakın 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 sık dolguyu yaptım. 7 tane popcorn yapıyoruz. Bu ilk popcornum ve 5 tane dolgu yapıyorum. 2, 3, 4 ve bakın 5. Sonlarda biraz daha kısaltıyorum ki görüntü güzel olsun. Bakın bu birinci popcornum. İkinciyi yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. İkinci popcornum bitti. 3'teyim. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 sık dolgu yapıyoruz popcornlarımızı ve toplam 7 adet yapalım. 4 ve 5. Şimdi bakın 2, 4 tane oldu. 3 tane daha popcorn yapıp hemen geliyorum. 7. popcornumu da yaptım. Sayalım. 2, 4, 6, 7 tane. Şimdi bakın kalanı sık dolgu. O yüzden sayısını yazmadım. Kalanını ne kadar kaldıysa sık dolgu olarak işliyoruz.
Şimdi bakın motifin ön yüzündeyiz. Ben kapli popcorn'da da dedim. Motif arkadan kurulur. Ön yüzde her bir boşluğumuzun içerisine bir adet sık dolgu yaparak sıramızın sonuna kadar ilerliyoruz. Yani bu yüzde motif kurmuyoruz. Sadece sık dolgu yaparak sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Şimdi her bir boşluğa sık dolgu yapıp sıra sonunda görüşelim. İnanılmaz derecede Adana'da yağmur var. Balkonumdan kaçtım, içeri geldim. Bakın sıra sonuna geldim, ilerledim. Şu şekilde sıramın sonuna kadar geldim. Şimdi arka tarafa geçtik. Ne yapıyoruz? Motifimizi kurmaya devam ediyoruz. Defterime bakıyorum hemen. Bakın 7 sık dolgu yapacağım. Şöyle yanaştırayım bakın. İkinci sırada 7 sık dolgu, bir popcorn. Ortası önemli değil. Sık iğne. Çünkü sonda 8 tane sık dolgu bırakalım. Bu 8 sık dolgunun 8.sine bir popcorn yapıyorum. Kalan 7 sık dolguyu da işliyorum demek oluyor bu. O yüzden ben ortaları baz almıyorum. Zaten bir kere bunu yerleştirdiğiniz zaman zihninize hep ezberden yaparsınız. Şimdi 7 tane sık dolgu bir popcorn yapıyoruz. Bakın motifi yorumlamak budur. O yüzden baştan sona anlatmaya hiç gerek yok. Önemli olan mantığı öğretebilmek. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sık dolgu yaptım. Bir popcorn yapıyoruz. 1, alamadım. 2, 3, 4 ve 5. Bakın yaptım. Aradaki sık dolgular önemli değil. Sonda 8 tane sık iğne kalana kadar aradaki boşluklara bir adet sık dolgu yapıyorum. Yapalım. Sonda 8 tane sık dolgu kalana kadar. Bu şekilde daha kolay motifleri yaparsınız. Diğer türlü çok sayarak gidince hem iş yavaşlar hem de sıkıcı bir hal alır. Önemli olan mantığını kapabilmek. Sayalım. Bakın 2, 4, 6, 7, 8. Evet, 8 sık dolgu kalmış. 8.ye dedik bir popcorn yapıp sondaki 7 sık dolguyu öreceğiz. 2, 3, 4 ve 5. Sondaki 7 sık dolguyu ör diyordu. Bakın, bakalım tekrardan. Bakın. Şimdi 7 sık dolgu, bir popcorn'u yaptığım yerde bir sık dolgu, dolayısıyla 8 sık dolgu. 8.'ye bir popcorn, sondaki 7 sık dolguyu ör demekti bu. Bakın örüyoruz. Birinci sık dolgumu ördüm. 2, 3, 4, 5, 6 ve sondaki 7. Motifi yorumlamak budur. Ön tarafa geçtik. Bakın. Ön tarafta dümdüz örüyorduk. Çünkü önde hiçbir zaman model kurulmaz. Arkaya geçince ne yapıyoruz? Bakalım 3. sırada. 3 de şu demek. 5 tane sık dolgu yapıp bir popcorn yapacağız. Ortadaki sık dolguları örüyorum. Yine sonda 6 tane sık dolgu kalacak. 6.'sı bir popcorn, sondaki 5 sık dolgu örülüyor. Yani şu baştaki sayılar eşit görüyorsunuz. Yani şöyle göstereyim. Bakın. Yani şurası. 3. sıra. 5 tane sık dolgu, bir popcorn. Ortayı ördük. Sonda 6 tane sık dolgu kaldı. 6. bir popcorn. Sondaki 5 sık dolguyu ördük. Yani motifi ezberledikten sonra kurma bu şekilde oluyor. Dolayısıyla da battaniyeyi çıkartıyorsunuz. Kalan çarpı modeli ve çapa modelini de aynı şekilde oturtturuyorsunuz. Yani her şey bu sıraya bağlı ve bu sıraları tek tek uygulamanız gerekiyor. Yani modeli bu şekilde kuruyoruz. Dolayısıyla modeli kurmayı biliyorsanız bunları da yaparsınız arkadaşlar. Çok kolay olur. Şu şekilde de göstereyim ve videomu sizleri sıkmadan kapatmak istiyorum. Çok güzel oluyor. Şöyle göstereyim. Ben koton ip kullandım. Baby One ipler de kullanabilirsiniz. Yani bebe yünü ipler. Onlarla da çok güzel olur. Daha tok durur hatta. Şöyle göstermiş olayım. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.